Merhaba arkadaşlar, bugün The Fun Elevator, evet The Fun Elevator ama ikinci part. Başlayalım işte. Gelin, gelsenize. Ha, bir adam geldi zaten. Kapandı. Tam da 3 <laughs> saniye kala. Ama onlar da şey almış. Oo, en sevdim. Bu en sevdim. Gerçekten en sevdim. Eğer adam almazsa. Evet. Gidelim. Yes. Var ya, herkesten önce gitmemiz lazım. Çünkü onlar alırsa biz alamayız. Zaten bir kere aldım ya, hani direkt güzel bir şey oluyor. Hani inşallah parkuru yapabiliriz. Ama kolay zaten. Var ya, kimse gelmez inşallah. Tamam. Az kaldı. Çok az kaldı. Ve evet. Aa, sıkıştım. Ne var orada? Adam kayıkla girmiş. Adam kayıkla girmiş. Biz de uçuyoruz. Var ya, normal ben uçarak da gidebilirim ama parkur yapacağım. Sonra düşeriz. Yani zaten <laughs> düşmek için mi oynuyorum ya? Zaten uçarım. Ve ilk tropiyi aldım. Ne, her çıkışımda veriyorsa her çıkışımda vermiyor. Çünkü bir tane aldım zaten. Ben de uçayım bari. Aa. Tam da dibinde. Çünkü zaten dibindeyiz ki. Doğru. Dibinde olmasak giremeyiz.
Şimdi şu bir 5 oldu. Şu bir bitsin. 5 olacak diyorum. Şu bir bitsin. Ne gelecek şimdi?
Ducks.
Ducks. Şunun hızlıca alsak.
Bonus ducks.
Var ya, nerede ki ama altın?
Bonus duck.
Yes, ben aldım.
Ducks.
<laughs> Adam almak üzereydi ama ben aldım. Bir tane daha alabilir miyim? Ha, adam aldı onu da.
Bonus ducks.
Yani bunu almak bayağı zor. Herkes birbirinden önce kapıyor. Your name is John C. Patladı. Bu ne? Bug'a girince şey oluyor ya. Hani böyle kalıyor karakterler falan. <laughs> Ona benziyor. Ellerini sağa sola yapmış. İnşallah yeni floor'a denk geliriz. Yeni bir tane floor gelmiş. Nerede ya? Hayır, böyle yapınca... Aa, bu inek. İnekten nefret ediyorum. Beni kesmişti bir önceki bölümde. Yani bir önceki bölümde değil ama Shorts'ta. Aa, içinden geçtim görmeyince. Ama ölmedim. Ne oldu? İnek gibi mölersin işte. Bayağı bir floors yapmışız ya. En çok floors'u olan benim ve diğerleri en fazla server floors'un iyi katı var. Benim kaç katı? Katı değil, daha fazla benimki. Onlar iki katı bile olamaz. Şimdi ben hızlıca gideceğim, alayım şunu. Tamam, ben buradayım. Kedi artık. Bu ev zaten ne işe yarıyorsa. Sen çıkamıyorum. Ha. Ana devirmiş. Aa, devirmişiz. Mesela ben Ana. Ya ne yapıyor? Üstüme bir şeyler atıyor. Ne? En altta kaldı. Şu adam benim üstüme düşmüş. Ana adam hareket edebiliyor yarım, yarım yamalak. Ya, heh. Ha adam Polonya'da. Aa, beni buraya attı. Tak. Tak tık tık, kim o? Kapıcı. Ya. <laughs> Şöyle. Var ya ben burada ne öldüm ya. Ya. Aa, böyle geçeceksin. Ya şaka mısın? Düşmek istemiyorum. Bir saniye. Sen şöyle gitsem aa ölüyormuşuz. Kimse geçemez. Ben kendim aracım olacağım. Gideceğim. Ben kazandım. Hayır, adamların tepkisi ne acaba? Şimdi adamları şöyle hani şey yapayım ben. <laughs> Adam şey <laughs> adam onunla birlikte gidiyor ya. <laughs> İstiyorum neden? O kayıktan tekrar gelse falan. Ha, sıfır oldu. Şimdi bu mu? Sonra bu. Şimdi sola, sağa. Ne güzel sallıyorum ya. Şimdi sol. Sol. Şimdi gene su. Evet, en sonda düştüm. Şimdi orta. Aa. Tamam. Şöyle gidelim. Nerede? Ay. Aa. Ay. Aa. Sonda bu. Var ya tam da en sonuncusuna denk geldim. Şaka mı bu? Var ya bir sektim o neydi öyle? Direkt böyle geldim.
Rainbow. Ha tabii Cloud gibi uçurmuyor bu ya. Cloud bayağı iyi. Böyle basın.
Cheeseburger. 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 Yummy, yummy.
Ana, adamlar ne yiyor da yummy yummy ses çıkıyor. Ha, eskiden patatesle Lay's vardı ya.
Ha sonunda çıktı ya. Ha sonunda çıktı ya.
Bu mu geldi? Göremiyorum kimse. Elgato var bende. Ana benim eski şeylerim. Sanki bir şey oldu. Abi ne oluyor ya? Neyse. Kedi var burada. Kedicik. Kedicik.
Cheeseburger. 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 Cheeseburger.
Aa bu şey. Aa. Bu şey yani buradan bir şeyler geliyor. Aa. Ana öldü. Aa. Ya var ya adama bakacağım derken öldü. Bir saniye. Sakın.
Hayır.
Yani neyse arkadaşlar. Video bu kadar. Abone olup like atmayı da unutmayın. Bu seriden başka video gelmeyecek.